Ya bununla gidelim gel. Ne anlat anlat.
Bana biri sabah mesaj attı, tamam mı? Sen pasifsin, sen gaysin işte biliyorum, seninle şöyle anlaşacağız, böyle anlaşacağız.
Tamam, numarası ne?
Bana konum atmış. Oraya gidelim mi? sekiz yüz otuz iki beş yüz on.
Numarası ne? Oğlum Çağla yengen.
Harbi mi? Gidelim mi yine de?
Aradığınız kişiye şu anda
Ben yengeye küfür ettim, özür dilerim.
Gitsene onun anasını bir sikeyim de kendine gelsin. Ee,
Ne görsün gözlerinden insan bana?
adam görsün gözleri.
Yarak dedin gerizekalı, duyuyorum.
Aa, ne alakası var?
Diğer kulağın boş yani, duyuyorum seni.
Hayır, o zaten gördüğüm bir şey.
Terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Gördük zaten biz onu. Göreceğimizi de. Görmez olaydık.
Ne oluyor lan?
Gülüşünü sikeyim mutant orospu çocuğu. Üf, ensemden öpsen. Yapışmadık mı burada birbirimize? Bir anda.
Of. Sürpriz olsun. Sen benimkine bak bakayım enseme.
Bakayım.
Seninkinde böyle hafif hafif bir şey var yani. Çok da ağır değil ama bayağı şişmiş ya. <laughs> Ananı sikeyim.
Ne olmuş sana ya?
Nasıl benimki?
Ne olmuş oğlum burada?
Çok acıyor ensem.
Ananı sikeyim ben. Ölmüşsün sen.
Çok acıyor ensem, öyle böyle değil.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Çok kötü, çok kötü.
Uf, uf, dokunamıyorum.
Dokunamazsın.
Terliyorum.
Oo, terliyorum.
Kahve dök.
Aa.
Vay orospu evladı.
Tabii sonra ben doktorlarda
Ya Bahattin.
Ö- özür
Vallahi bak
sürünüyorum.
dilerim.
artık şu orospu evladı ananızı sikim küfürlerinizi götünüze sokacağım, çok az kaldı ya.
Ya ya hanımefendi, Eylül Hanım, küfürümün
Aa, yazık yazık.
Heh.
sana gelmediğini sen çok iyi biliyorsun. Niye rahatsız olayım kızcağım ya?
Bıktım sizden analı bacılı küfürlerinizden.
Ee, seviyorum onun anasını.
Efecan bir sen iki ya. Bir de yüzüme ediyor bu da.
Kim?
Evet, Efe de çok fazla ediyor.
Kim? Ben ne zaman küfür ettim ya?
Hiç etmezsin.
Ya Eylül, sana veriyoruz kız.
Hiç terbiyeli olun. Ne?
Tepkiririm ha. Sana veriyorum ben.
<laughs> Ne diyorsun ya? Sus.
Sus. Yeter ya.
Bahattin.
Altan bir sen iki ya. Bıktım sizden ya.
Sesini yükseltme bana.
Abi niye bağırıyorsun?
Yeter ya. E bağırmıyorum ya.
Ananı sikeyim Beço. Senin doğum gününü sikeyim seninle.
Ben doğum günüm değil ki. Bana ne vuruyorsun?
Ana, amına koydum. Burada ne işimiz var?
Dur dur sakin ol. Ah!
Ne işimiz var doğum günündeyse burada?
Ne bileyim ben. Ben mi şey yaptım sanki?
Amına koyayım ya. Var mı sıkıntı kanka?
Ha? A J'yi
Memnun oldum. Efecan ben de.
Aa.
Dur bakayım dur.
Var mı bir şeyin?
Aa, ne yapıyorsun Efe?
Burası biraz derin. <laughs>
Olabilir canım. Eski ilişkilerimiz olabilir.
Soyadı da seninkine benziyordu.
Gitme elvanı şimdi bana. Orospu evladı.
<laughs> Annem izliyor.
yüz kırka
Allah'ım yarabbim.
Evet.
üç bin altı yüz veriyorsa, tamam mı?
Evet.
Çok basit matematiği var. Hemen hesaplıyorum telefonda.
Tamam. üç, altı, dokuz, on iki.
Şimdi üç bin altı yüz çarpı üç dersen, tamam mı?
Tamam dayı dört, dört tane.
Ne eder? on bin sekiz yüz. dört. Aynen dört tane olacak. Sonra kırk olacak.
<laughs>
Tamam ben ee, onu al. iki yüz kırk daha çekeceğim ben. Sonra bir de kırk koyacağız yanımıza.
Tamam sen iki yüz kırk al. Ben aldım diğer kırkı da. <laughs> Aynen dayı.
Öyle mi?
<laughs> Aldın mı?
Aldım aldım. Hadi.
Sen bana kaç vereceksin?
Şimdi üstümde iki yüz kırk var. Bagajda da bir iki yüz kırk daha var. Tamam işte.
Tamam. Aa, bu ne oldu? Duygusal top ol.
Hmm, kafamı
Sen bugün biraz bir duygusal top olmuşsun ama.
boynumu böyle. Duygusal top olmadım. Seni böyle bu şekilde görünce üzüldüm sadece. Kendimi suçlu hissettim salak gibi. O yüzden.
Vallahi bugün böyleysek yarın milletin anasını sikeceğimizdendir. Başka bir şey değildir yani. Başka bir sebebi olamaz yani.
Benim anamı mı sikeceksin?
Yok, onu bir kere yaptım da fazla şeyi alamadım onu. Aa!
Öyle mi?
Ne oldu ya? İsmail abi.
Ama evlenmek için evlenmek için ne bileyim.
Eyvallah.
Daha erken değil mi?
Anlamadım. Ne evlenmesi ya?
Durgun ol diyorsun bana. Soyadımı taşı diyorsun.
Yani ay ne alakası var yani?
Evlenmek olmuyor mu bu?
Çok hoplayıp zıplıyorsun. Biraz dur, biraz sakinleş, durgunlaş yani.
Efe sen benimle daşşak mı geçiyorsun?
Ah, sen benimle taşak mı geçiyorsun ben?
Kes be sesini. Geri zekalı çocuk.
Tamam.
Sikeceğim telefonunu da yeter.
Seninki çalıyor amına kodumun delisi.
Efendim? Ne?
Onu aldık, onu aldık.
Ha tamam.
Onu bir daha bir dene bakayım.
Şey yani normal davran.
Hangisini?
Ee, şey, böyle yollu gibi ama değil.
Ne?
Hazar gibi ol.
Yok, bu değil, bu değil. Bir daha dene. Sigara olmaz çünkü.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu kadın niye böyle pozlar veriyor?
Bilmiyorum, deli herhalde.
Bu kadının sevgilisi
Oğlum niye böyle pozlar veriyor? Avukat değil mi bu kadın? Bence.
Tamam.
Bozma bozma.
E, ya sikecek miyim annenin?
Öyle kırarım camını işte. Öyle camını kırarım işte. Ne oldu sana?
Sikkırı.
Memnun oldum. Efecan ben de.
Aa.
Aşık mısın nesin ya?
Alakası yok.
Diyorsun.
E Beço, manitayla ara nasıl?
Hangisi?
Dur anahtarı uzatayım.
Manita derken?
<laughs> Hangisi?
Hangisi mi?
Ya hangisi derken yani olmadığı için o anlamda.
Çalıştır.
Ma- markete olan borcumu ödeyeyim diye para kazanmak istemişim sadece.
Çalıştırıyor.
Sanki o marketin borcunu ben ödemiyorum. Kendi kendine drama yaratıyorsun şurada.
Ha ben orospu çocuğuyum. Sen tek başına ya ya sen tek başına ödüyorsun siktiğimin marketinin borcunu.
Ha ben orospu çocuğuyum asıl. Ulan şerefsiz. Orada token varsa yarısı benim sayemde.
Ben orospu evladıyım.
Boş yapma bana.
Yo yo ben orospu çocuğuyum.
Eşek seni. Saçını başını yolarım senin.
Yo ben orospu çocuğuyum. Olur mu?
Eylül ablam hariç.
Ne?
E beşe çıkardı. Oradan ya biz orospu çocuğuyuz.
Ne diye?
Ya sıkıntı yok. Bu tek gözünle mi sürüyor? Emre sıcak sulu mu bu amına koyayım, görmüyor biz, biz kapının önündeyiz ya, buradayız ya.
Aa o ne ara geldi?
Bıraksana Allah aşkına, ne yapacak? Bıraksana bir. Şu ağacın yanına gelsene.
Beni, beni arıyor.
Tele açmasana bir telefonu. Allah rızası için ne yapacak?
Arıyor, açmıyorum.
Bu ne oğlum? Bu neyin sesi oğlum?
Benim telefonum çalıyor.
Senin telefonun zil sesi niye böyle oğlum?
Cıvıcık. Cıvıcık. Alo.
Allah.
Defol git salak.
Kavga! Kavga!
Salak.
Kavga! Ne sen doğum günü çocuğuna mı?
Git ya.
Senin amına koyarım, bayıltırım seni ha. Sik kafalı.
Dur dur benim buradan. Kadına he?
Aptal orospu çocukları, yaptığınız hareketlere bak.
Sen kadına.
Sopayla doğum günü mü kutlanır?
Hani bizi kim?
Çık lan şimdi sikimle vuracağım bunun kafasına.
Hani bizi kim alabilirdi?
Dön arkanı.
Tamam.
Çık, ben bunu neyle bayıltacağımı biliyorum. Çık. Oy.
Bak sana ne göstereceğim.
Ne göstereceğim bana?
Sana bak.
Bakıyorum. Uf, suya bak.
Az daha yanaş da iyi bakayım.
Oğlum arabaya baksana kırmızı.
Hani ananı sikeyim, o ne? Bu ne oğlum?
Aha amanı.
Cevap ver.
Yarım saat işim var da sonra görüşelim.
Ee, ne işin var yarım saatlik?
Az bir işim var, sonra görüşelim.
Ne işin var oğlum?
Ya söyleyemem, Allah Allah, işim var işte.
İyi tamam, Allah'a emanetsin.
Sağ ol sen de.
Ananı sikeyim. <clears throat> Hem depo.
Aleykümselam. Tamam, kim benim pantolonumu aldı şimdi onu söyleyin.
Gel seni kayıp eşya dolabına götüreyim, oradan pantolon bulalım sana, gel.
Olur.
Gel ilkokuldaki gibi gel. Hiç tanımadığın bir çocuğun eşofmanını giyersin ya altına.
Kardeşinin donunu çalmışlar.
Donunu çaldılarsa burada bir mevzu dönmüş olması lazım.
Ben de bilmiyorum. Ama ya
Kardeşime tecavüz mü ettiniz?
Yok. Hastanemizde böyle şeyler mümkün değil ama hani belki
Belki evinizde etmişsinizdir hanımefendi. Hastanenizde mevcut olmayabilir.
Yok, belki hastanede kendisi bir şey yapmıştır. Nereye attığını hatırlamıyordur. Ben bilemem.
Nasıl yani? Kendi kendini mi? Gel lan. Fena fena.
Gücüm yetmez. Anlamasan da beni, dinlemesen de olur, başkasını sevemem. Saçmalama ne olur.
Saçmalama ne o?
Anılar kilitlemiş sana, resimler delil.